Kadının başı açık gezmesi ibadetlerine mani olur mu?
Toplum içerisinde şöyle çekinceler var. Ben başı açık biriyim, namaz kılmamam gerekir. Ne zaman tesettüre girersem o zaman namazlara başlarım gibi bir algı var. Yani ben evde namazımı kılıyorum, dışarı çıkıyorum, başımı açıyorum, namazım kabul olmuyor herhalde gibi. Hayır, alimler bu noktada ayırmışlar. O ayrı bir farz, bu ayrı bir farz. Ama namazın da bir kerameti, bir bereketi vardır. O da şudur. Namaz insanı birçok kötülüklerden, günahlardan alıkoyar. Her gün beş vakit Allah'ın huzurunda duran, abdest alan bir kişi el verir ki haramlarda süreç içerisinde terk eder. Dolayısıyla namaz kılmayı hayatında geçirmiş bir erkek ya da kadın hiç fark etmez. Allah'ın yasakladığı fiilleri rahat bir şekilde işleyeceğini düşünemeyiz. Dolayısıyla zaman içerisinde kıldığı namazlar ile birlikte bir mahcubiyetini yaşayacağından dolayı o hanımefendilerin bir süre sonra belki tesettüre girmelerine vesile olacağına ümit edebiliriz.